İnsan kendisini e, düz yazıyla ifade edebileceği gibi çok daha farklı şekillerde ifade edebilir. E, bunun ucu bucağı yoktur. Görsel, işitsel sanatlarda bunun bir tanesi. E, video günce tutmaktan etrafınızda neler olup bittiğini sadece e, duvardaki sinekmişçesine kaydeden bir gözlemci gibi gözlemlemek de bunun içerisindedir. Dolayısıyla e, insana hem bir iç disiplin sağladığı hem de bir dış dünyaya bakış ihtimali gündeme getirdiği için bu tip bir görsel, işitsel eğitime tabi tutmak, onun insana yarayıp yaramadığını görmek enteresan bir deneyim haline dönüşebilir. Her insanda bunun da farklı sonuçları olacaktır. Bu şahsi beklentilere göre, yeteneğe göre değişebilir. İnsanların yaptıkları işten, özellikle bu film kanalıyla kendini ifade etmek içinse değiştiklerine şahit oldum. Ama bu herkeste aynı şekilde e, olmadı. Bir kere eğildikleri konuların kendilerine e, hitap eden konular olması gerekiyor. O konuların içerisinde kendilerini, kendi seslerini ya da kendi düşüncelerini bulmaları gerekiyor. E, bunun için de e, uzun bir süre o çocuklarla birlikte olmak gerekiyor. Bunu kabul etmek lazım. Kısa sürede bunun gerçekleşebileceğini düşünmek için başka şartların da bir araya gelmesi lazım. Kısa sürede olmaz mı? Olur. Ee, çok yoğunlaştırılmış bir e, karşılıklı alışverişle ve insanların şu ya da bu şekilde bir nebze de olsa kendilerinin e, belli meselelere hazırlıklı olmaları şartıyla bu da mümkün olabilir. Ama gençlerde de hepsinde olmasa bile bir kısmında bunun çok daha farklı bir etkisi olacağı mümkün. E, gelişmek adını verdiğin şey, sınırları zorlamak adını verdiğin şeyle mümkündür. Sınırları zorlamak da acı verici bir deneyime de dönüşebilir. Bu film öğrenme süreci de acı verici başlangıçta bir deneyime dönüşebilir. Sıkıntılı bir sürece dönüşebilir. Ama daha sonra e, insan ondan sonsuz bir zevk aldığını keşfeder. Bunu bir sürekli hale getirmek lazım.